Adam ayaklarına lastik bantlar takıp adım adım ileri yürümeye çalışır. Tam değirmen taşını kaldırmak üzereyken yaşlı adam iki lastik bant daha çekip adamı doğrudan geri fırlatır. Bunu gören adam lastik bantları ellerine takarak yeniden güç uygulamaya başlar. Kısa süre içinde değirmen taşına ulaşır ve 100 kiloluk taşı her iki eliyle başarıyla kaldırıp sert bir şekilde büyük ağaca fırlatır. Ancak yaşlı adam bunu görünce adamın beline bir lastik bant geçirir. Fakat bu bile adamın ilerlemesini durduramaz. Adam güçlü bir hamleyle değirmen taşını tekrar kaldırır. Ancak hemen fırlatmak yerine birkaç kez havada savurduktan sonra atar. Memnun bir gülümsemeyle hocasına bakar. Bunu gören yaşlı adam bir lastik bant daha çıkarıp bu kez adamın boynuna takar. Adam yeniden tüm gücünü kullanarak ileri yürümeye çalışır. Ancak bu sefer boynu sıkışır. Ne kadar uğraşsa da değirmen taşına ulaşamaz. Sonunda tüm gücünü kullanır ve değirmen taşını başarıyla kaldırır ve büyük ağacı kırmak için tüm gücünü kullanır. Bunu gören yaşlı adam son derece mutlu olur. Çünkü adam artık sonraki hocanın eğitimine geçebilecektir.